Herkese merhaba. Bugün sizlerle çocuğumuzun kelimelerini nasıl artırabiliriz, kelime ve dil dünyalarını nasıl genişletebiliriz? Biraz bunun hakkında konuşmak istiyorum. Bu noktada bizim için çocuğumuzun ilgisi çok kıymetli. Çünkü çocuğumuzun ilgisi demek yeni deneyim ve edinim kapıları demek bizim için. Bu ilgiyi takip ederek adlandırmalar, tanımlamalar, genişletmeler yapmak, dikkatle beraber görsel ve işitsel bilgiyi birleştirerek çocuğumuz için yeni edinimlere zemin hazırlıyor. Örneklendirme yapmak gerekirse bir kedi gördüğümüzde ve çocuğumuzun ilgisi de o kedideyse, aa bir kedi, kedinin tüyleri ya da aynı şekilde bir uçak, uçağın kanatları gibi bu ilgiyi takip ederek çocuğumuzun gelişim seviyesine göre üretimlerle yeni sözcükleri hayatımıza ekleyebiliriz. Bu sözcük edinim aşamasında kitaplar da bizim için çok kıymetli. Çocuğumuzun seviyesine göre büyük resimli kitaplara beraber bakarak aynı şekilde onun ilgisini çeken, işaret ettiği nesneleri, eylemleri adlandırmak, tanımlamak, yeni ve farklı sözcükleri kazanmak için güzel ve eğlenceli bir yol olacaktır.